Pardon. Telefon sizin için.
Sen kimsin? Ne oluyor?
Sevdiklerine zarar gelsin istemiyorsan telefonu al ve aç. Fazla vaktimiz yok.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Bir dost diyelim.
Ne istiyorsun lan?
Erdem kaçmaz. Yanındaki arkadaşın arabasına binmezsen kızın ve oğlun ölecek. Hem de gözlerinin önünde.
Ne diyorsun lan sen? Kimsiniz lan siz?
Bence bin.
Öyle mi? Ulan sizin gibi yüzlercesini tek elimle öldürdüm lan ben.
Tek yanlışında ikisi de ölür. Telefonu aç, gelemeyeceğini söyle. Yaşanmalarını istiyorsan tabii.
Kızım.
Alo baba, neredesin, biz geldik?
Acil bir işim çıktı kızım, gelemiyorum ben. Evde görüşürüz.
Nasıl, ne işi baba ya? Yani hani başka zaman yaparız da keşke gelseydin sen de. Neyse görüşürüz o zaman.
Görüşürüz kızım. Onlara dokunursanız hepinizin kafasını kopartırım.
Merak etme, arabaya binersen hiçbir şey olmayacak. İşimiz sadece seninle. Biraz misafirimiz olacaksın albay.
Ne oldu? Ne diyor?
İşim çıktı gelemiyorum diyor.
Bu saatte.
Yani bilmiyorum, anlamadım ben de ama evde görüşürüz dedi.
Hadi gidelim biz.
Dikkat edin, rahat durmayacak bu. Ölmesin, canlı lazım bize.
Yeni yerin burası. Bir müddet buradasın.
Güzel. Sevdim. Daha kötülerini de görmüştüm.
Benim sinirimi bozmaya başladın.
Dua et henüz tipini bozmadım.
Bu kadar adam içerisinde nasıl yapacaksın onu?
Bak böyle.
Koşsanıza! Öldürmeyin! Öldürürseniz hepimizi kurşun izlerler. Bu kadar adamsınız. Bir adamı yakalayamadınız. Ara takviye çağır.
Beni mi istiyorsunuz? Hadi gelin. Hadi!
Aptallık ediyorsun.
Size canlı lazımım değil mi? Hadi o zaman. Hadi!
Saat kaçta gelmiş ki?
Ankara'dan haber geldi. Herhangi bir görev bildirimi yapılmamış Erdem Albay'a.
Allah kahretsin.
Telefon sinyali en son evinin yakınındaki meydandan gelmiş. Sonrası yok.
Bizimle buluşacağı yer. Kesin orada başına bir iş geldi.
Allah korusun. Ya bir saldırıya falan uğradıysa?
Mobese kayıtlarından her şey ortaya çıkar değil mi?
İnceliyoruz ama meydanda ya da çevresinde olağanüstü bir durum yok şu an.
Kör bir noktadan almış olmasınlar komutanımı.
E ne yapacağız komutanım? Buhar olup uçmadı ya.
Aga çıldıracağım ben. Böyle elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız burada? Hadi çıkalım ya.
Çıkacağız Keşanlı, çıkacağız. Bir şey bulur bulmaz hemen çıkacağız.
Tamam. Sizden haber bekliyoruz.
Usta bir haber mi var?
Henüz yok ama herkes teyakkuz halinde. Mutlaka bir iz bulacağız. Merak etme.
Kim ne istedi Erdem Albay'dan komutanım?
Bilmiyorum. Ama bu işin altından da Linda ya da o Drapako denen adam çıkarsa... İşte o zaman beni kimse tutamaz.
Hainler. Hainler. Yeter lan.
Devam et sen de.
Dün akşam saat ondan itibaren bütün görüntülere bakılacak. Bütün şüpheli araçları araştırın. Tamam.
Bir haber yok değil mi?
Yok.
Allah'ım sen bizim aklımızı koru. Neredesin komutanım, neredesin?
Komutanım.
Kızlar.
Ne oldu Yavuz?
Allah'ın belaları.
Seni uyarmıştım Yavuz. Umarım şimdi dikkatinizi çekebilmişimdir.
Cehennemin yedi kat dibine de insen. Seni bulacağım. Dragan'ı nasıl bulduysam seni de bulacağım. Ama senin yaşamana müsaade etmeyeceğim.
Senin kalbini sökeceğim yerinden, duydun mu beni?
Bu sözlerini sinirine veriyorum. Pişman olacağın şeyler söyleme. Nihayetinde komutanınız elimde ve yaşamı bana bağlı. Daha doğrusu sana bağlı.
Ne istiyorsun lan?
Komutanın yaşasın istiyorsan Dragan'ı bana getireceksin. Hemen bir cevap verme, biraz düşün. Yine arayacağım. Ama düşünürken yapabileceklerimin sınırı olmadığını unutma. Kudretimi, gücümü anla. Tek bir emrimle komutanınızı aldım. Şimdiden nasıl başıboş kaldınız değil mi? Nasıl da çaresiz kaldınız. Ekibin de sen de. Bunun devamı yaşansın ister misin? Unutma, size hala dostça davranıyorum. Bunlar henüz hiçbir şey. İnan düşmanınız olmamı istemezsiniz.
Ne istiyor alçak herif? Dragan'ı değil mi?
Ulan bunun sorumlusu kimse ölümlerden ölüm beğensin. Bak artık ben ben değilim.
Bir iz bulup bulmamız lazım artık komutanım. Bu alçakların elinde böyle durdukça benim nefesim kesiliyor ya.
Köpekler. Nazlı da kapının önünde, ne diyeceğim ben şimdi kıza? Allah'ım sen bana yardım et.
Ateş, bu fotoğrafları hemen üst birimlere iletmemiz lazım.
Tamam, ben gidip bizimkilerle konuşuyorum.
Ben de emniyetle paylaşıyorum hemen.
Var mı bir haber? Biz çıkalım artık, ben dayanamıyorum.
Komutanlıkla konuştum. Üst komutanlıktan yetkili birimler gelecek birazdan. Bir iz bulur bulmaz Allah'ın izniyle operasyona çıkacağız.
Dayan komutanım, dayan.
Şüpheli araçlar araştırılıyor. Merak etmeyin, eli kulağındadır. Bulacağız yakında.
Ben de istihbaratla görüştüm. Erdem Albay'ı her kim aldıysa karşılığında Dragan'ın serbest bırakılmasını istiyor.
Hala bizimle pazarlık edebileceklerini düşünüyorlar.
Gideriz komutanımızı kurtarırız. Gerekirse hep beraber uğrunda ölürüz. Ama yine de o Dragan'ı vermeyiz. Komutanım anlamadılar mı hala bunu ya?
Anlayacaklar kardeşim, anlayacaklar.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Rahatla dinleyin. Çok büyük ve zor bir kriz içinde olduğumuzu biliyorum. Bunu hep birlikte aşacağız evelallah. Bunu yapan alçakların yanına kalmayacak. Bu mesele artık hepimiz için bir onur meselesidir. Daha önce de bize diz çöktürmeyi denediler. Defalarca denediler ama başaramadılar. Onlara bizimle baş edemeyeceklerini sayısız defa gösterdik. Ne sınır ötesinde ne de sınırlarımızda bizi yenemediklerini gördüler. Sayısız zafere imza attık. Ve bunu sizlerin sayesinde başardık. Sizlerin cesaretiyle, sizlerin gözü karalığıyla ve bu vatana olan bitmez tükenmez sevdanızla kazandık. Şimdi yine deniyorlar ve başaramayacaklar. Evet, zor biliyorum. O zor günleri yeniden yaşıyoruz. Ve hayati bir görev sizleri yeniden bekliyor. Ve size bu görevde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu ve cesur bir subayı komutanlık edecek. Sizlerle birlikte sayısız zafere imza atmış biri. Düşmana defalarca diz çöktürmüş biri. Onu yeniden aramızda görmekten onur duyuyoruz.
<laughs>